Merhaba arkadaşlar. Şimdi bir kardeşimiz sorusu şu cevap videosunu yapmamı gerektirdi yani. Abo, Apocal, Abo Cal isimli kardeşimiz. <laughs> Belki çok cahilce bir soru olacak ama diyor, yürüyüşler motorla mı yoksa elektrik motoruyla mı olur? Nasıl harekete geçer diye soruyor. Bak Abocal kardeşim, bir şeyi bilmemek cahillik değildir. Bazı şeyler ee, bizde hep kulaktan dolma, yanlış bilgilendirmeyle gelmiştir bu zamana kadar. Sadece bir lafı, kelimeyi konuşuruz. Ne anlam taşıdığını bilmeyiz. Onu büyüklerimiz söylemiştir. Bizim de zihnimize öyle yerleşmiş gitmiştir. Bir şeyi bilmemek cahillik değildir. Öğrenmemeye çalışmak cahilliktir. Bir de bir şeyi çok iyi bildiğini iddia etmek cahilliktir. Hiç kimse hiçbir şeyi dört dörtlük bilemez. Bu makine konusunda değil, her şey konusunda. Ama mesela ben gittim geçen gün bir yere çalışmaya. Daha uzaktan bir çocuk var, on yedi on sekiz yaşlarında. Bizim arkadaşa diyormuş ki ben bu makineyi gözü yumulu kapalı, e, gözü kapalı kullanırım. Vallahi ben gözlerim açıkken zor kullanıyorum. Daha hiç denemedim gözüm kapalı kullanmayı. Kullanılmayacağını da bildiğim için. Yani işte bu cahilliktir. İşte ben bu bina yıkımı yapıyorum. Adam diyor ki işte ben orayı diyor otuz dakikada indiririm. Rampa yapmadan, kendime şey yapmadan otuz dakikada indiririm falan filan, her neyse. Veya başka konularda. Şimdi geçen Manitu videosu yaptım. Beğenmeme atmışlar. Ya beni sevmiyor olabilirsin arkadaş. Ben ona saygı duyarım, anlarım. Herkes herkesi sevecek diye bir şey yok. Kıl kapmışsındır, sevmiyorsundur, bir şey diyemem. Haklısın.
Bizim de dünya hatalarımız var, eksiklerimiz var. Tipimizi sevmezsin, konuşmamızı sevmezsin. Kıl kapıslarını bir yerden sevmezsin. Ama ben orada manitucunun çalışmasını çek-, çekmişim. Ay, adam gayet güzel iş çıkarıyor. Neyini beğenmiyor? Veya senden ondan çok daha iyi ne yapabilirsin? Bu adamdan daha çok güzel ne yapabilirsin? Sonuçta senin de yapacağın iş oradan o bimsi alıp üst kata vermek. Sen de o makineye binsen ne yapabilirsin? Belki o adamdan on dakika önce bitirirsin işi. Aa, bu olur, başka bir şey olmaz. İşte cahillik budur. Yoksa şimdi herkesin her konuya hakim olması mümkün mü? Herkesin her şeyi bilmesi mümkün mü? Hadi iş makinesinin motorunun yerini bilirsin de ben diyelim mesela, ben nasıl o yürüdüğünü bilirim de ama başka bir konuyu bilmem. Başka bir meslek hakkında başka bir konuyu bilmem mesela. Ben de her şeyi bilmiyorum ki. Daha iş makinesi hakkında da her şeyi bilmiyorum. Farkındaysanız, e, bilmediğim sorulara da cevap vermiyorum. Yani atma tutma işi olmasın. Milleti yanlış yönlendirmeyeyim diye. E mesela geçen bir kardeşimiz demişti. İşte bak, söyleme tarzı çok önemli. Belki sen bilmiyordur ama makinalarda ha, ha, belki demiyor hatta, büyük bir ihtimalle sen bilmiyordur diyor. Makinalarda pompa sağ tarafta, egzozun olduğu tarafta olur. Ben bilmiyordum, gerçekten bilmiyordum. Ama öyle dese ki, yani bu konuya gerek yok şimdi o konuya durup dururken. Dese ki ya Tamer Usta, makinalarda standart mıdır? Şu şekilde olur diye sorsa ben de o mantıklıdır. Ben de derim ki bildiğim kadar, orada da dedim. Benim bildiğim hepsi de sağda. Meğersem Komatsu'larda varmış. Ne bileyim kaç modellerinde solda olan varmış. Hatta bir kardeşimiz de yazmış. Eski Hitachi'lerde falan solda diye şeyi. Hidrolik pompası olabilir. Şimdi bu bunu bilmemek cahillik değildir. Zaten bana bir soru sorulduğu zaman bakın genelde dikkat edin, ben hep kendi başıma gelenlerden birebir yaşadığım, canlı canlı yaşadığım şeyleri anlatıyorum ki size. Kulaktan dolma olmasın. Uydurmasyon, şöyleymiş, böyleymiş, şöyle duydum, böyle duydum demiyorum bakın. Hep başıma gelenleri anlatıyorum genelde. Arızalar yönünden olsun, efendime söyleyeyim, iş yapma konusunda yaptığım işlerde nelerin başıma geldiğini hep yaşadığım şeyleri anlatıyorum ki size de örnek olsun. Bunları yaşadım. Ki çoğu kişi kardeşimiz de yaşamıştır, tecrübesi çok olanlar bu anlat-, anlattığım şeylere, o konulara yaşamıştır. Şimdi mesela şu çok büyük bir erdemdir.
Şevket Tek Yıldız kardeşimiz. Hem J C B hem eskavatör kullanıyorum. Ama eskavatörde eksiklerim var. Bak işte. Bunu kabullenebilmek var ya. Bir konuda eksiğin olduğunu, yaptığın işte eksiğin olduğunu kabullenebilmek çok büyük bir erdemdir. Bilgeliktir yani. Benim gözümde öyledir arkadaşlar. İsteyen fikrini söyleyebilir. Ben öyle görüyorum. Çünkü öğrenmek bitmez. Bakın en basit size şöyle söyleyeyim. Televizyonda yarışma programlarına dikkat edin. Adam kendini tanırken yarım saat anlatıyor. Yok Amerika'da doktora yaptım, yok ne bileyim ne şey okudum, uzay bilimleri ne, ne bileyim nereye okudum falan filan, cart, curt, hatü, sayı söylüyor, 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 söylüyor. Dersin ki adamın bilmediği hiç bir şey yoktur bu adamın. Yani öyle bir anlatıyor ki uzay ne bileyim şeyleri, teknolojileri ne bileyim. Böyle kendisi de anlatırken gururlanarak anlatıyor yaptığı şeyini. Okulunu, bölümünü falan filan. Tamam, gururlanmak hakkıdır, şeydir ama ondan sonra arkadaşlar birinci soruda yeminle söylüyorum, ben buna iki yüz sefer şahit oldum. Birinci soruda eleniyor. Öyle bir soru, dandik soru çıkıyor ki gülersin yani. Sen ben güleriz o soruya. En cahil bir insanı daha getir, okuma yazması olmayan bir insanı, hani okuma yazmayı bilmeyen insana da cahil denir ya. Ama o insanın niye okuma yazması yoktur? Onu kimse sorgulamaz. Nedir? Okuma yazması yok, cahil. Değil kardeşim, cahillik değildir bu. Bu kaba tabiriyle söyleniş şeklidir bunun. İnsan okuma yazması yoktur ama niye yoktur? Bunu bilmek lazım o lafı söylemeden önce. Yani diyeceğim konu şu, bir sefer daha bir yarışmada şahit oldum. İneğin yavrusuna ne denir diyorlar. Buzağı denir, sıpa denir, keçi meçi birkaç seçenek vardır. Denk gelmişsinizdir belki. Yani ineğin yavrusunun buzağı olmadığını, buzağı olduğunu bilmeyenler var. Ha? Şimdi bunu bilmezken ben bu insana yine cahil diyemem. Bakın. Ya diyor ki işte belgesel belgesel de seyrediyoruz aslında ama falan filan. Şimdi ineğin yavrusunun buzağı olduğunu bilmeyen insana da bir şey diyemem. Cahil diyemem. Niye diyemem? İnsanın hayatta işi olmamıştır. O şeyle, o konuda, o alanda hiç işi olmamıştır. Şehirde büyümüştür.
Hiçbir zaman imkanı olmamıştır. Köyle hiç en ufak bir bağlantısı olmamıştır. Uzak kalmıştır o hayata. Meşguliyet yönü başkadır. Bilmeyebilir. Cahil denilmez bu insana. Bakın, onu bilmeyen insana cahil denilmez. Neyi okursan oku. Ne yaparsan yap. Hangi okulu okursan oku, ne bölümünü okursan oku, her şeyi bilmem mümkün değil. İşte bir konudan anlarsın, o konunun uzmanı olursun ama öyle bir karşına basit soru gelir, içinden çıkamazsın. Bu çok okumakla, çok şeyle bağlı değil. Bu yaşamakla, görmekle ilgili olan bir şey. Hayat da öyledir. Tecrübeyle, yaşayarak insan vardır, okuyarak bilgilenir. İnsan vardır, yaşayarak bilgilenir. İşte herkesin okuma şansı yoktur. Ama bir şeyi bilmediğini burada söyleyebilmen, o kelimeyi söyleyebilmen belki çok cahilce olacak ama şu mudur bu mudur diye sorabilmen çok büyük bir cesaret. Yani büyük erdemlik. Nedir bilmiyorsun, öğrenmek istiyorsun kardeşim. Daha da bundan doğal bir şey yok. Bizim de dünyada bilmediğimiz bir sürü konular var. Biz de her şeyi bilmiyoruz ki, daha bırak o konuları, kendi kullandığımız makinenin hakkında her şeyi bilmiyoruz. Bildiğimiz dörtte biridir belki de yani. Bu kadar şey anlatıyoruz ama cahillik nerede nasıl konuşacağını bilememektir. Her söze atlamaktır. Her şeyde ben bilirim deyip kulaktan duyma şeylerle kendini dinletmeye çalışmaktır. Aslında bilmiyor ama daha doğrusu bunun adı kısacası ukalalıktır. Ben senin o sorundan memnun bile oldum yani. Bunun şeyle alakası yok. Cahillikle alakası yok kardeşim. Helal olsun yani sana bunu söyleyebiliyorum. Ee, artı şunu da söyleyeyim. Bunlarla ilgili videolarım var. Geçmişte onlara bakabilirsin ama ben tekrardan şimdi makinaların e, arızalarıyla nasıl arızalanır, e, bunların giderilme şekilleri falan aklımın yettiğince yine videolarını yapmaya başladım tekrardan. İş makineleri temel eğitim Tamer Usta kanalımda. Bunları tekrar baştan Yapacağım arkadaşlar. Mesela makinenin hararet, e, conta yaktığını nereden anlarız? Hararet yapma sebepleri, efendime söyleyeyim istikamet nedir, ne işe yarar, e, keçeler niye kaçak yapar, iş kaçak, iş kaçak. Bunun gibi konular. Bunların tek tek videosunu yapacağım yine. E, bilgilendirme amaçlı. En azından e, tam dört dörtlük olmasa da yüzeysel bir bilginiz olur bu konular hakkında. E, takip etmeye devam et kardeşim. E, Abucal kardeşim. Nasip olursa videolar yakında geliyor, sırası var. Bunlarla ilgili, bu konularla ilgili videolarım var. Nasip olursa ömrüm yettiği sürece, dilim döndüğü sürece, bir aksilik olmazsa mümkün olduğunca bu konuları size aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Ee, bunları hani bazıları derler ya meslek sırrıdır diye. Öyle bir şey yok. Meslek sırrı diye bir şey yok. Ben bildiğimi mezara götürecek değilim. Oraya götürüp de menfaatime kullanacak değilim yani. Bunlar birileriyle paylaşılmazsa yanlıştır. Bildiğin şeyleri birileriyle paylaşmazsan esas yanlışı o zaman yapmışsındır. Çevrene faydalı olacaksın ki yani bir kavak ağacı gibi olmak var. Sadece gölgesinde oturursun. Bir de meyve ağacı gibi olmak var. Hem gölgesinde oturursun hem meyvesini yersin. Onun gibi yani benim kavak ağacı olmaya niyetim yok. Nasip olursa aklımın yettiği, bildiğim her şeyi e, sizlerle paylaşmaya devam edeceğim inşallah. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.